Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hani romantizm mağazasındaki 6 yıldız parça veren tekliflerin hepsini alıyorum. Ya zaten benim de amacım şu anda arenalarda zaten hero almak için 6 yıldızları yükseltmek. Yani 6 yıldızlarla alakalı tüm teklifleri alıyorum zaten. Şu anda 92 tane 6 yıldız var zaten bende. Şöyle arenalarda etkili olmak için 120, 130 falan olması lazım. Yani böyle teklifleri kaçırmıyorum genelde. Zaten arenada kastığım için krediden yana da sorunum yok. Tüm teklifleri alıyorum. Zaten bir daha bu video uzun olmasın diye birleştirme yapmadım. Bir dahaki videomda da genelde sıkıcı oluyor. Zaten dikkat ediyorum, uzun videolar fazla izlenmiyor. Bir dahaki videomda da aldığım tekliflerin kristallerini açıyorum. Onları göstereceğim.